Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Bugün kutu açılımına devam ediyoruz kaldığımız yerden. Biliyorsunuz ki arkadaşlar önceki videomuzda eskilere dönmüştük. Kutu açılımları artık yapmaya başladık ve arkadaşlar bayağı karakter çıkardık. Bugün de arkadaşlar geri kalan karakterlerin hepsini çıkarmaya çalışacağız inşallah ve hesabı bitireceğiz. Tabii ki Brawl Stars'ta değil arkadaşlar, Nulls Brawl'dayız. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Bayağı güzel izlendi arkadaşlar video. Ben de devamını çekmek istedim. O yüzden videomuza geçmeden önce arkadaşlar isterseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. İsterseniz de like atmayıp kanalıma abone olmayabilirsiniz. Sizin canınız sağ olsun. O zaman videomuza hemen geçelim. Şimdi şu ana kadar arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki videomuzda Shelly Dynamike'ımız vardı. Ve toplamda Dynamike'ı saymasak 25 tane karakter çıkardık arkadaşlar. Shelly'yi de saymasak 24. Bugün arkadaşlar inşallah bayağı çıkaracağız. Zaten bir efsane çıkardık. Kenji, iki tane gizemlimiz var. Bayağı güzel şeyler olacak. O zaman tekrar devam ediyoruz. Haydi bakalım. Savaş kutusundan başladık arkadaşlar. Yine böyle kutu açılımlarını arkadaşlar bayağı seviyorsunuz gerçekten. Çünkü videolardan anlıyorum, izlenmelerden. Bakalım. Aa, gittim yine yanlışlıkla savaş kutusu açtım. Abi bak benim bu dalgınlığım var ya, neyse. Mega kutu açtık. 5 yazdı. Bir de arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın ya. Vallahi hasta da olduk. 10 yazdı, bir şey vermiyor herhalde. Yine bir şey vermedi. 10 elmas. Tekrar bir omega kutu daha açalım. Yine 10 yazdı abi, niye artık bir şey vermiyor? Bak nerede artık bir şey vermeyecek ha. Devam ediyoruz. Yine 10 elmas. Reis bir şey verir misin? Mega kutu sen ver. Yine 5 abi, dalga mı geçiyorsunuz lan? Omega kutu sen ver ya. Bir ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun? 1 yazdı lan. Tekrar açalım. Abi 10 yazıyor, artık vermeyecek lan nerede arkadaşlar karakter. Abi oyun yapma bak. Dalga geçme bende. 5. Vallahi vermeyecek. Şöyle bir omega kutu daha açalım. Abi. Abi hayır, şanssızlık mı oldu, ne oldu? Artık bir şeyler ver be reis. 10. Vallahi yine 10. Bir şey vermeyecek arkadaşlar herhalde ya. Bakalım. Vallahi yine 10 yaz abi ya. Bir şey vermiyor mu gerçekten? Abi bir karakter versene oyun bak. Yine eskilere döndür. Abi 10. Vallahi billahi vermiyor ya. Reis bak bir 11 yaz. Yine 10. Ay böyle şansım var ya ben. Kuşlar zaten arkadaşlar tepemde cik cik ötüyorlar. Yani onlar şanssızlık getiriyor ya. Abi yine 10. Abi açacağım. Karakter çıkarana kadar açacağım ya.
Aa, 11. Vallahi 11. Sonunda 11 çıkardık arkadaşlar. Vallahi ya. Bir an sandım bana karakter vermeyecek. Bakalım ne geliyor. Videonun ilk karakteri. Bu ne? Juju. Güzel. Gizemli Juju'muzu çıkardık arkadaşlar ya. Birkaç tane omega kutu açacağım arkadaşlar. Biraz karakter çıkartalım, sonra savaş kutulara tekrar döneriz ama bak vallahi şanslı olduk artık. Tekrar bir şey veriyor. 11 yazdı. Bu ne? Colette Reis. Colette'i de çıkardık, çok iyi. Reis bana bir 17 yazsana ya, yazar mısın? 10 yazdı. Oyunda da artık işin bokunu çıkarma herhalde. <laughs> 17'nin de harbi lan 17 de çok abartı oldu ya. Neyse. Bir tane mega kutu açalım. YouTube'dan bildirim geldi abi, şu bildirimleri var ya kapatmayı bir unutuyorum. Neyse, bir mega kutu daha geldi, yine 5. Birkaç tane mega kutu açalım arkadaşlar. Kuşlar ötün, sizin şansınıza 1. Bak buradan 1 verdi. Bro'a ver. Mega kutu 5. Abi hadi ya. 2 tane karakter verdi, bak şimdi vermeyecek ha. Vallahi billahi vermeyecek. Mega kutu bir 10 yaz ya. 6. Vallahi 6. Billahi 6. Bonnie. Bonnie'yi de çıkardık. Çok iyi. Çok iyiyiz şu an. Devam ediyoruz. Mega kutudan yine 5 çıktı. Şimdi savaş kutusu açalım. Bakalım savaş kutusuna arkadaşlar karakter çıkartacak mıyız? 1 yazdı buradan da. Neyse sıkıntı yok. Hemen devam ediyoruz. Yine bir şey çıkartamadık. Hadi savaş kutusundan bir karakter bekliyorum. Bir şey çıkmadı. Hadi savaş kutusu bakalım bana bir efsane ver ya. Eski günlerdeki gibi. Bir efsanevi ver ya. Haydi lütfen. Lütfen haydi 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 haydi. Abi hadi savaş kutusu bak. Sen değersiz değilsin. Sen karakter verirsin. Ya gidiyorsun güç puanı veriyorsun ya, olmaz. Aha vallahi uy. Ne? Abi şaka mı bu? Arkadaşlar savaş kutusundan Draco çıktı oğlum. Efsanevi karakter oğlum, bunu başardık be. Vallahi oğlum ya. Arkadaşlar ikinci efsaneyi savaş kutusundan çıkardık, Draco oğlum. Harbi billahi 10 numara oldu ya. Çok iyiyiz. Hemen büyük kutuya gelelim. Şimdi büyük kutudan karakter çıkarmaya çalışalım. Haydi bakalım. Büyük kutudan çıkartabilecek miyiz? Hadi büyük kutu, sen de bir karakter ver ya. Şu an kadar hiç senden karakter alamadık bak. Altın az yazarsak karakter çıkar demektir. Hadi yine bir yaz burada da tabi. Haydi bakalım. Haydi büyük kutu. Büyük kutu hadi ya, sen de karakter ver reis. Haydi lütfen.
Bak büyük kutu sen ver. Bak lütfen ver bak büyük kutu hadi. Eskilere özel. Eskileri hatırla bak sen verirdin. Niye vermiyorsun ya? Haydi. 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 Ha 66. Bak evet. Evet ne dedim arkadaşlar? Altın ağzı yazınca veriyor ve Piper Reis, Pipet Reis'i de çıkardık. 10 numara. Tekrar Omega kutumuza gelelim. 12. Vallahi 12 yazdı. Bakalım hangi iki karakteri veriyor bize. Ne veriyorsun? Griff. Güzel. Sıradaki Nani. Abi çok iyi ya. Vallahi arkadaşlar. Abi şu kutu açılımı kadar güzel bir şey yok ya. Vallahi. Omega kutudan devam ediyoruz. 10 yazdı. Bir şey vermedi. Abi şurada ultra kutuda keşke açabilseydik ya beleşe. Vallahi. Öyle yapsalardı yine güzel olurdu arkadaşlar. Hep 10 elmas veriyor ya. Vallahi 10 numara. Aslında 1 milyon elmasım var da neyse 10 elmasa ne işe yarayacaksa. Neyse. Bu arada arkadaşlar video like atanlara, kanala abone olanlara 11 bak ne dedim. Video like atanlara, kanala abone olanlara inşallah efsanevi çıkar. Efsanevi hatta Crow çıkar. Bakalım. Frank Reis. Frank'i de çıkardık. Çok iyi. Şu ana kadar kaç tane karakter çıkardık bir bakalım hemen. Şimdi kaç tane çıkarmışız arkadaşlar? Piper, Frank 2, 4, 6, 7 tane çıkarmışız. Yo Draco da var. 8, Juju 9. En az bir 9 tane arkadaşlar çıkardık herhalde ya. Saymadım dur. 26 idi. 6 ekle 32, 7, 8 tane çıkarmışız. Aynen öyle. O zaman kutu açmaya devam edelim. Haydi bakalım. Omega kutudan devam edelim biraz. 11. Haydi bakalım bak. Ne gelecek biliyor musunuz? Edgar gelecek arkadaşlar. Edgar. Hadi bakalım. Edgar mı geliyor? Bak Bibi geldi ya. Destansı yine ama Bibi geldi. Bibi'yi de çok severim bu arada. Sevdiğim karakterlerden biri. Mega kutu gittim yanlışlıkla açtım. 5 yazdı. Omega kutu bak bana bir 17 yazsana be reis. 2. Aa lan 2 yazdı, karakter veriyor oğlum. Dalga mı lan geçiyor? Oha bir. Abi bu gidişte bütün desansları çıkartıyoruz arkadaşlar ya. Vallahi. Eğer arkadaşlar videoda hepsini çıkartamazsak artık son bölüme kalacak. Çünkü bayağı karakter var gerçekten. Haydi bakalım. Meeple, yeni gelen Meeple'ı da çıkardık. Çok iyi. 13. destansı karakterimiz olmuş bu arada. Haydi bakalım. 10 yazdı. Devam ki. Mega kutu açtık yine ya. Neyse Mega kutudan da bir şey vermedi ki. Hadi Omega kutu 10. Yine 10 yazdı.
Güzel bir şey var be reis. Haydi bakalım. 10. <coughs> Arkadaşlar vallahi boğazım çok kötü ağrıyor ya. Oğlum bu hastalık benim peşimi bırakmıyor ya. Yine gitmişim üşütmüşüm vallahi. Neyse. Şöyle omega kutu açmaya devam ediyoruz. Yine 10 yazdı abi bak. Nusbral bana güzel bir şey ver be reis. Haydi reis, haydi reis. Haydi 11. Haydi bakalım. Haydi bakalım ne veriyorsun? Grom. Ay bütün destansları veriyor lan. 14. destansı olmuş ya. Bakalım kaç tane kartla çıkardık şu ana kadar toplam? 38 abi, toplam 90 tane var. Daha var arkadaşlar ya. Vallahi en kesin 3. bölüme de kalacak video. Omega kutudan devam edelim. Bir 17 yazsa var ya 10 numara olacak da. <clears throat> Yazmıyor. Bakalım. Yine 10 yazdı. Haydi be reis. Haydi be oyun. Bir 15 yazdır da ben gittim mega kutu açtım. 6. Vallahi 6. Abi şu mega kutudan eskiden 6 yazınca ne çıldırırdık arkadaşlar ya. Ve Buzz çıktı. Abi eskiden kromatiklerdi lan bunlar. Gizemli olmuş. Oğlum daha gizemli 4 tane var arkadaşlar. 31. Onun toplam 31 31 mi? Neyse. Siz boş verin arkadaşlar. Ama arkadaşlar bence bu seri en az bir 4 bölüm olacak ya. Çünkü bayağı karakter olmuş abi oyunda harbi ya. Eskideki gibi arkadaşlar 30 50 değildi. 90 ne oğlum, vallahi 100'e kadar gidecek. 11. Bakalım 11'den ne veriyorsun? Ne? Efsanevi kit çıktı. Oha be. Üçüncü efsanevi de aldık arkadaşlar vallahi ya. Üçüncü efsanevimizi de aldık hayırlısıyla abi, çok iyi lan. Yine bir efsanevi daha çıkardık. Çok iyiyiz. Hemen bir omega kutu daha açalım. Yine 11 bir efsanevi daha mı geliyor arkadan? Kesin var ya, ne gelecek biliyor musunuz? Pam geliyor arkadaşlar. İzleyin. Abi Edgar diyecektim. Vallahi ağzımın ucunda Edgar vardı ya. Neyse. Edgar abi kit'i de çıkardık. Edgar'ı da çıkardık. Çok iyi ya. Hemen bir tane daha açalım. 10 yazdı. <clears throat> Bakalım. Haydi. Yine 10 yazdı. Devam ediyoruz. Hadi omega kutu. 12. Vallahi 12 yazdı. Billahi de 12 yazdı. Hadi güzel bir şey ver be reis. Keşke yine 4 tık hakkı versen ama. Ne veriyorsun? Pem. Hank verdi. Hank verdi. Bak buradan da ne verecek biliyor musunuz arkadaşlar? Bence Berry. Abi şeyi de aldık. Çok iyi. Destansları neredeyse arkadaşlar, çabuk geldik ya. Bayağı iyi. Vallahi video biraz uzun olacak arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bakalım. Devam ediyoruz Omega kutudan. Çünkü arkadaşlar Omega kutu açıyorum ki çabuk çıksın kartlar. Seri bayağı uzun olmasın ya. <clears throat> Haydi bakalım. Devam. Yine 10.
Devam ediyoruz. Haydi. Bir ne abi ya? Abi bir ne, hemen Jessie'ye ver buradan. 11. Vallahi 11. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ne veriyorsun? Gizemli Sprout. Çok iyi. Sprout'u da çıkardık. Bayağı iyi. Abi vallahi güzel kartlara çıkartıyoruz arkadaşlar ya. 10 yazdı yine. <clears throat> Ona zaten alıştık. Haydi bakalım. Ondan bize yüksek ver ya. Bizi bir şaşırt oyun ya. 20 yazsana be. 10 yaz abi. Bir iki katını yazsan 20. 10 tane karakter versen vallahi hiç fena olmaz. Yine 10. Hep 10 yazıyor. Haydi bakalım. Yine 10 arkadaşlar. Hep 10 yazıyor vallahi ya. Böyle olmaz bak oyun artık. Lan gittim yanlışlıkla hiper şarj aldım ya. Ya abi benim parmaklarımı tövbe tövbe. Vallahi şimdi küfür ettirecek oyun bana. 10 yine 10. Bak denge şansımız oldu arkadaşlar. Gittim hiper şarj stratejisi açtım. Şans gitti ya. 10 yine 10. Ha şimdi geldik şanssızlığa vallahi. Devam ediyoruz. Hadi omega kutu. Hadi omega kutu. 10 ne ya 10. Yeter artık be. 10 yazma. 10 yazma. Yine 10. Vallahi yine 10 arkadaşlar. Hep 10 10 10'a. Hiçbir şey de vermiyor ya. Oğlum bu arada arabada sen tam zamanı mı daha yap? Vallahi arkadaşlar ne zaman videoda olsam bu arabalar tam zamanında geliyor ha. Tam zamanında. <clears throat> Neyse Allah'tan park ediyor. Haydi bakalım. Çünkü arkadaşlar videoyu bahçede çektiğim için maalesef bahçede müsait oluyorum. Ben de bahçede videomu çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Niye artık bir şey vermiyor? 11. Vallahi verdi. Bak dedim vermiyor, verdi. Ne verdin? Ne verdin? Bak ne veriyorsun biliyor musun? Pen veriyorsun. Pen veriyorsun. Maisie. Maisie'yi de çıkardık. 10 numara. Kaç tane kartı çıkardık bir bakalım hemen. Abi 26 idi. 10 oradan 36. Abi kaç tane çıkarmışız biliyor musunuz arkadaşlar? 14 oradan. Tam 19 tane karakter çıkarmışız. Oha ya, 19 ne abi? Bir videoda 19 tane karakter çıkardık lan. Neyse birkaç tane daha açalım arkadaşlar. Sonra artık videomuzun sonuna gelelim. Çünkü daha arkadaşlar bu serimiz devam edecek. Çünkü bayağı karakter var harbi. 90 tane karakteri yani ilk videoda çıkartamadık. Burada da maalesef çıkartamayacağız ama burada en az bir 19 tane çıkartmışız ya. 11 haydi bakalım. Zaten arkadaşlar iki tane efsane çıkardık. Birisi savaş kutusundan, diğeri de mega kutu mu mega kutudan mı çıktı hatırlamıyorum. Ve Tara. <clears throat> Tara'mızı da buradan çıkardık güzel bir şekilde, etti 20. Haydi son birkaç tane açalım arkadaşlar. 1 yazdı yine her zaman gibi. Bir ne reis.
Buradan da 12. Haydi bakalım arkadaşlar. Videomuzu bitirmeden önce son kutumuz 12 yazdı. Bakalım videomuzdan son kez ne veriyorsun? Stu güzel ve Lola. İki tane destansı arkadaşlar. 20 tane destansı çıkarmış olduk. Evet, toplam arkadaşlar bu videoda 20 tane karakter çıkarmış olduk sizlere. Yok 20 değil, 22 tane aynen. 22 tane karakter çıkarmış olduk arkadaşlar. 26'dan 48 oldu. Yani devam ediyoruz arkadaşlar. Serimiz devam edecek. Artık 3. bölümde biter mi bilmiyorum valla. Ama umarım biter ya. Bayağı karakter var abi, baksanıza. Daha bir sürü efsane efsanevi. Savaş kutusunda arkadaşlar Draco çıkardık. Bayağı iyiydi gerçekten. Yani arkadaşlar sizin için çekiyorum bu videoları. Yani eski Brawl Stars anılarına dönmeniz için. Ben de dönüyorum gerçekten. Kutuları falan açıyorduk. Çok iyiydi ya valla. Kutular arkadaşlar, kutuların yerini kimse tutamaz. Neyse. Çok boş yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sonraki Brawl Stars videolarına görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.